Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan ondalık gösterimlerde çarpma işlemi ile ilgili açık uçlu soru çözümü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz: Ahmet Bey üç çocuğu ve eşiyle sinemaya gitmiştir. Bilet fiyatları yukarıdaki tabloda olduğu gibi ise Ahmet Bey kaç T L ödeme yapar demiş. Şimdi arkadaşlar çocuk sayısı üç olduğu için çocuk bilet sayısının yani doksan virgül yetmiş beşi ne ile çarpacağım? üç ile çarpacağım. Yetişkin sayısı yüz elli virgül iki T L'yi yetişkin sayısı iki olduğu için ne ile çarpacağım? iki ile çarpacağım. üç kere beş on beş, elde var bir, üç kere yedi yirmi bir, bir de elde yirmi iki, elde var iki, üç kere sıfır sıfır, buraya iki yaparım. üç kere dokuz yirmi yedi. Virgülden sonra iki basamak olduğu için iki virgül kaydırırım. iki kere iki dört, iki kere sıfır sıfır, iki kere beş on, iki kere bir iki, bir de elde üç. Virgülden sonra bir basamak olduğu için bir virgül kaydırırım. Bunları topluyoruz arkadaşlar. iki yüz yetmiş iki tam yüzde yirmi beş. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazılır toplama işleminde. Burası beş, burası altı, iki, yedi, beş. beş yüz yetmiş iki tam yüzde altmış beş ya da beş yüz yetmiş iki T L altmış beş kuruş T L ödeme yapar diyebiliriz. İkinci sorumuz, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? İşlem önceliğine göre önce parantez içi işlemler yapılır arkadaşlar. Yani beş tam onda iki ile bir tam onda yediyi çarpmam gerekiyor. iki kere yedi on dört, yedi kere beş otuz beş, bir de elde otuz altı, bir kere iki iki, bir kere beş beş. Toplayalım dört, altı, iki daha sekiz, beş, üç daha sekiz. Virgülden sonra bir basamak, bir basamak da burada iki basamak kaydıracağım. on altı tamdan sekiz virgül seksen dördü çıkartıyorum. Burası virgül sıfır sıfır. Çıkartırken arkadaşlar sıfır ekliyorsunuz. Sıfırdan çıkmaz. Burada komşudan onluk aldık. Burada beş kaldı. Burası dokuz oldu. Burası on oldu. ondan dört çıktı altı. dokuzdan sekiz çıktı bir. on beşten sekiz çıktı yedi kaldı. yedi tam yüzde on altı diyebiliriz. Evet. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen şekil bir kenarı beş virgül yedi santimetre olan eş karelerden oluşmuştur. Buna göre diyor tüm şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi burada arkadaşlar önce şunu yapalım. Ee, kaç tane uzunluk olduğunu bulalım. Şöyle farklı bir renk alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane. Yani beş virgül yediyi neyle çarpacağım? on dört ile çarpacağım. dört kere yedi yirmi sekiz. Elde var iki, dört kere beş yirmi iki daha yirmi iki.
bir kere yedi yedi, bir kere beş beş. Toplayalım sekiz, dokuz, yedi. Şimdi virgülden sonra bir basamak olduğu için bir virgül kaydırıyorum. Santimetredir diyoruz. Dördüncü sorumuz, yukarıda verilen dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgenin alanı neydi arkadaşlar? Kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıydı. Yani altı virgül yirmi beş ile bir virgül dördü çarpıyoruz. Çarparken arkadaşlar virgül yokmuş gibi çarpın, sonra virgül kaydırın. dört kere beş yirmi, iki kere dört sekiz, iki daha on, elde var bir, dört kere altı yirmi dört, bir de elde yirmi beş yapar. bir kere beş beş, bir kere iki iki, bir kere altı altı. Topluyoruz sıfır, beş, beş, iki daha yedi, altı, iki daha sekiz arkadaşlar. Ee, şimdi buradan e, ne yapacağım? Virgülden sonra iki basamak var, bir basamak var. bir, iki, üç basamak kaydıracağım. sekiz tam binde yedi yüz elli de diyebilirsiniz. Ya da sekiz tam yüzde yetmiş beş diyebilirsiniz. Sondaki sıfırın bir değeri yoktur. Evet, beşinci sorumuz. Aylin otuz metre ipten dört defa iki virgül seksen dokuz metrelik ip kullanmıştır. Buna göre diyor geriye kalan ipin uzunluğu kaç metredir? dört defa iki virgül seksen dokuz yani iki tam yüzde seksen dokuzu neyle çarp diyor? dört ile çarp diyor. Daha sonra bulduğun sonucu kaçtan çıkart diyor? otuzdan. Çünkü bize kalan ipi soruyor. dört kere dokuz otuz altı, elde var üç. dört kere sekiz otuz iki, üç daha otuz beş, elde var üç, iki kere dört sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, bir daha çarpalım arkadaşlar. dört kere dokuz otuz altı, elde var üç. dört kere sekiz otuz iki, üç daha otuz beş, dört kere iki sekiz, üç daha arkadaşlar on bir yapar. Virgülden sonra iki basamak olduğu için on bir tam yüzde elli altıdır. Şimdi otuz metreden on bir virgül elli altıyı çıkartıyorum. Ne yaparım? Buraya virgül sıfır sıfır yazarım. Ee, buraya elde verdik arkadaşlar. Burası iki kaldı. Ee, dokuz, dokuz, on. ondan altı çıktı dört. dokuzdan beş çıktı dört. dokuzdan bir çıktı sekiz. Arkadaşlar burada da ne kaldı? ikiden bir çıktı bir. Yani on sekiz virgül kırk dört metre kalır diyoruz. Evet. Diğer sorumuz, altıncı sorumuz. Ali marketten, marketten kilogramı yirmi beş tam onda beş T L armuttan iki buçuk kilogram alırsa kaç T L öder? Yani bununla bunu çarp diyor arkadaşlar. yirmi beş virgül beş ile iki virgül beşi çarpıyoruz. beş kere beş yirmi beş. beş kere beş yirmi beş, iki daha yirmi yedi. Elde var iki. iki kere beş on iki daha on iki. Şu yedi arkadaşlar. dokuz gibi görmeyin. iki kere beş on. iki kere beş on, bir de elde on bir.
iki kere iki dört, bir de elde beş. Toplayalım beş, yedi, üç ve altı. Ee, şimdi buradan virgülden sonra bir basamak, bir basamak da burada iki basamak. altmış üç virgül yetmiş beş T L. Ee, bir daha bakalım arkadaşlar. beş kere beş yirmi beş, elde var iki, beş kere beş yirmi beş yirmi yedi, iki kere beş on on iki, iki kere beş on, iki kere beş on on bir, iki kere iki dört beş. Evet. Bu şekilde yaparız. Yedinci sorumuz, yukarıda verilen işlemi şemasına göre soru işareti yerine yazılması gereken sayı kaçtır demiş. Önce bununla bunu çarp diyor arkadaşlar. Ee, şurada çarpalım. Ee, bir virgül kırk sekiz ile bir virgül üçü çarpmam isteniyor. Virgül yokmuş gibi üç kere sekiz yirmi dört çarpıyorum. üç kere dört on iki, iki de elde on dört. Elde var bir, üç kere bir üç, bir de elde dört. bir kere sekiz sekiz, bir kere dört dört, bir kere bir bir. dört, sekiz dört daha on iki, dört dört sekiz bir de elde dokuz, bir aşağıya. Virgülden sonra iki basamak, bir basamak daha üç basamak ne yaptı? bir tam binde dokuz yüz yirmi dört, dokuz yüz yirmi dört. Şimdi burası bin dokuz yüz yirmi dört, yani virgülden kurtulmuş. O zaman soru işareti nedir arkadaşlar? bindir diyoruz. Yani bine çarparsam virgülden kurtulur. Evet, sekizinci sorumuz, bir kenarı beş virgül dokuz santimetre olan karenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar karenin alanı neydi? İki kenarının çarpımıydı. İki kenar da birbirine eşit olduğu için beş virgül dokuz ile beş virgül dokuzu çarpıyorum. dokuz kere dokuz seksen bir, elde var sekiz. dokuz kere beş kırk beş, sekiz daha ne yapar? elli üç. dokuz kere beş kırk beş, şimdi beşi elde var dört. beş kere beş yirmi beş, dört daha yirmi dokuz yapar. Burası bir, sekiz, dokuz, beş daha on dört, elde var bir, buraya verdik üç. Virgülden sonra iki basamak olduğu için otuz dört tam yüzde seksen bir, yani iki virgül kaydırıyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır e, demişiz. Önce parantez içi işlemler yapılır arkadaşlar. Tabi burada pratik çarpma da yapabilirsiniz. E, üç virgül dört ile sıfır virgül dördü çarparken sadece arkadaşlar dört ile çarpıp bırakabilirsiniz. dört kere dört on altı. Elde var bir, üç kere dört on iki, bir daha on üç. Ee, buradan arkadaşlar virgülden sonra bir basamak, bir basamak daha, iki basamak. bir virgül otuz altı yapar. Ee, ikincisinde arkadaşlar sekiz kere beş kırk.
Ee, virgülden sonra bir basamak kaydırdığım için dört yapar. dört ile bir virgül otuz altının toplamı arkadaşlar. Bunu dört virgül sıfır sıfır diyebilirsiniz. Ne yapar? beş tam yüzde otuz altı yapar. Evet, onuncu sorumuz Eda'nın parasının çeyreği altmış tam yüzde seksen beş T L, Sema'nın parasının yarısı yüz yirmi dört tam yüzde on dokuz T L olduğuna göre her ikisinin toplam parası kaç T L'dir? Şimdi burada arkadaşlar e, parasının çeyreği dediği için ne yapacağım? dört ile çarpacağım. Her ikisinin parası toplamı diyor. dört ile çarpalım. dört kere beş yirmi, dört kere sekiz otuz iki, iki daha otuz dört. Elde var üç, dört kere sıfır sıfır burayı üç yazarız. dört kere altı yirmi dört. Virgülden sonra iki basamak olduğu için iki basamak kaydırıyorum. Şimdi bazen öğrencilerimiz burada dördü de bir basamak olarak sayıyor. Arkadaşlar dört tam sayıdır. Virgülden sonraki basamak sayısı değildir. Onun için ne yapıyorum? Ee, iki basamak kaydırıyorum. Diğerinde de arkadaşlar Sema'nın parası da yüz yirmi dört virgül on dokuz, yarısı bu kadar. Tamamı nedir? iki ile çarparım. iki kere dokuz on sekiz. iki kere bir iki bir de elde üç. iki kere dört sekiz. iki kere iki dört. iki kere bir iki. Virgülden sonra iki basamak olduğu için iki basamak kaydırıyorum. Bunların toplamı diyor iki yüz kırk üç tam yüzde kırkı bunun altına yazalım. sekiz, dört, üç daha yedi, sekiz, üç daha on bir, elde var bir dört, dört, sekiz, bir de elde dokuz, iki, iki daha dört yapar. on birinci sorumuz. Bir sepetin içinde her biri sıfır tam yüzde dört kilogram olan limonlardan yetmiş tane vardır. Sepette boş ağ-, sepetin boş ağırlığı iki tam yüzde otuz beş kilogram olduğuna göre diyor bir sepetin limonun ağırlığı, bir sepet limonun ağırlığı kaç kilogramdır? Yani içinde yetmiş tane limon varken ki ağırlığını soruyor arkadaşlar. yetmiş ile sıfır tam sıfır dördü çarpmam isteniyor. dört ile yetmişi çarpın arkadaşlar. dört kere yedi yirmi sekiz yani iki yüz seksen. bir, iki basamak kaydırdığım için ne yapar? iki virgül sekiz yapar. Bakın sadece dört ile çarptım. dört kere yedi yirmi sekiz yani iki yüz seksen. Virgülden sonra iki basamak olduğu için iki kaydırdım. iki virgül sekiz kilogram arkadaşlar. E, limonun ağırlığı, iki virgül otuz beş de sepetin ağırlığı. Bunların toplamını soruyor. Yani toplam ne kadardır diyor. Bir sepet limon. Yani limonla birlikte. Şimdi beş, sekiz, üç daha on bir. Elde var bir, iki, iki daha dört, bir elde beş, beş virgül on beş kilogramdır diyebiliriz.
on ikinci sorumuz, yanda verilen çarpma işleminin sonucu kaçtır? Normal çarpma işlemi yapacağız arkadaşlar. dört kere sekiz otuz iki. Elde var üç, dört kere dört on altı, üç daha on dokuz. Elde var bir, dört kere dört on altı, bir de elde on yedi. bir kere sekiz sekiz, bir kere dört dört, bir kere dört dört. Topluyorum. iki, sekiz, sekiz, on altı, on yedi. Elde var bir. Buraya verdik sekiz, dört daha on iki. Elde var bir, dört, bir daha beş, bir de elde altı yapar. Virgülden sonra iki, bir daha üç basamak olduğu için artı tam bin iki yüz yetmiş iki yapar. Bir daha kontrol edelim. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç, dört kere dört on altı, üç daha on dokuz, elde var bir, dört kere dört on altı, bir de elde on yedi. Burası zaten dört yüz kırk sekiz arkadaşlar. iki, on yedi, elde var bir, buraya verdik sekiz, dört daha on iki, elde var dört, bir daha beş, bir de elde altı yapar. Evet. on üçüncü sorumuz, Serkan Bey oğluna aldığı bisikleti on iki taksitle almıştır. Serkan Bey'in ödediği taksitin bir tanesi yedi yüz seksen dokuz tam yüzde yirmi T L olduğuna göre bisikletin toplam fiyatı kaç T L'dir? Yani bunu ne diyor arkadaşlar? Bunu on iki ile çarp diyor. yedi yüz seksen dokuz virgül, hatta yirmi yerine iki de yazabilirsiniz. Neyse böyle yazalım. on iki ile çarpmamız isteniyor. sıfır, dört, iki kere dokuz, on sekiz, elde var bir, iki kere sekiz, on altı, bir de elde on yedi, iki kere yedi, on dört, bir de elde on beş, sıfır, sıfır, iki, dokuz, sekiz, yedi, sıfır, dört, sekiz, iki daha on, elde var bir, buraya verdik on, on yedi, elde var bir, buraya verdik dokuz, beş daha on dört, elde var bir arkadaşlar, yedi bir daha sekiz, bir de elde dokuz yapar. Virgülden sonra iki basamak olduğu için dokuz bin dört yüz yetmiş tam yüzde kırk T L diyebiliriz. Şu sıfırı hesaba katmasaydınız onda dört olacaktı. Evet, diğer sorumuz. on dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Burada arkadaşlar sadece yüz yirmi sekiz ile beşi çarpıp sonra virgül kaydırın. Yani uzun uzun virgülü çarpmaya uğraşmayın. yüz yirmi sekiz ile beşi çarparsam sekiz kere beş kırk, iki kere beş on, dört daha on dört, elde var bir, beş kere bir beş, bir elde altı. Bir daha çarpalım. sekiz kere beş kırk, iki kere beş on, on dört, beş kere beş altı yüz kırk. Şimdi virgülden sonra üç basamak, virgülden sonra bir basamak. Yani toplam dört basamak kaydıracağım. bir, iki, üç. Bir de sıfır koyuyorum buraya, dört. Bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. İşlemimin sonucu sıfır virgül sıfır. Sondaki sıfırın değeri yoktur. altmış dört şeklinde yazabilirsiniz. Yani binde altmış dört.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan ondalık gösterimlerde çarpma işlemi ile ilgili açık uçlu soru çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.